İstiyoruz. Bizler sefalet ücreti değil, insanca yaşamaya yetecek vergiden muaf asgari ücret istiyoruz. Gebze İşçilerin Birliği Derneği olarak tüm işçileri, emekçileri mücadeleye çağırıyoruz. Birazdan başlayacak yürüyüşümüze çağırıyoruz.
Yaşasın İşçilerin Birliği! Yaşasın İşçilerin Birliği! Çalışma yasaklansın! Taşeron çalışma yasaklansın!
Diyoruz. İnsanca yaşamaya yetecek vergiden muaf asgari ücret için yürüyoruz.
Ya her zaman yürüyoruz. Tamam, her zaman yürüyoruz, biliyorum, biliyorum her zaman yürüyoruz yani. Dokunma bana da.
Olmaz, yürüyüş yolu değil.
Yürüyüş yolu.
Müdürümüz orada bak.
Tamam, müdürse burada her zaman yürüdüğümüzü biliyor olması gerekiyor.
Ya yolu kapatmıyoruz ki, şuradan
Ya eski çarşıya geçeceğiz yani şuradan. Biliyorsunuz her zaman gidilen yol yani, eski çarşının başına geçeceğiz. Arkadaşlar devam edelim arkadaşlar. Kahrolsun ücretli kölelik düzeni!
Kahrolsun ücretli kölelik düzeni! Kahrolsun ücretli kölelik düzeni! İşgal, grev, direniş!
Bizlerle alay eder gibi 810 lira olan asgari ücrete 30 lira zam verecekler. Bizler
Taşımıyoruz biz bunların. Örnek vermek gerekirse Türk İş'in açıklamalarına göre açlık sınırı 1 milyar 224 TL olmuş durumda. Yoksulluk sınırı ise arkadaşlar 3 milyar 989 TL olmuş durumda arkadaşlar. Geçtiğimiz yıllarda da belirlenen asgari ücrete imzasını atmıştı Türk İş. Asgari ücret komisyonunda bizim adımıza masaya oturan yok arkadaşlar. Bunların hepsi patron temsilcileri ve onların yardımcıları. Türkiye komisyonunda asgari ücretle çalışan kimse yok arkadaşlar. Bunların hepsi milyarlarca lira maaş alıp koltuklarında oturmanın derdindeler. Asgari ücret için %100 zam düşünülürken asgari ücretin üzerinde çalışan işçiler için farklı bir zam düşünülmemektedir arkadaşlar.
Ki komisyonun tiyatrosu bittikten sonra hepimiz fabrikalarımızda biliriz. Tüm fabrika ve işletmelerde bizlere benzer zam oranları uygulanacaktır. Sendikal örgütlülük tırpanlandığı, var olan sendikaların çoğunluğu işbirlikçi olduğu günümüzde sermaye kendisi için tükensiz gül bahçesi yaratmak istemektedir. Artık yeter diyoruz. Ücret zamları ve sosyal haklarımız patronların iki dudağı arasında değildir kardeşler. Kardeşler, dostlar, bizlere sefalet ücretini, işçi cinayetlerini, iş kazalarını, işsizliği, sosyal haklarımızın sürekli gasp edilmesini reva görenlere izin vermeyeceğiz. Biz işçilerle alay edilmesine, onurumuzla oynanmasına izin vermeyeceğiz. Tüm sefalet dayatmalarına dur diyelim.
Sefalet ücretini reva görüyorlar. Bizler köle değil işçiyiz diyoruz. İnsanca yaşamaya yetecek vergiden muaf bir ücret istiyoruz. Taşeron köleliğine son diyoruz. İş cinayetlerine son diyoruz. Mezarda emekliye son diyoruz. Ve köle değil işçiyiz. Örgütlüysek güçlüyüz diyoruz. Köle değil işçiyiz.
Örgütlüysek güçlüyüz. Köle değil işçiyiz. Örgütlüysek güçlüyüz.